Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doritos'un birkaç ay önce çıkartmış olduğu arkadaşlar Doritos Risk adındaki ürününü inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi yine bir ambalaj incelemesiyle başlıyorum. Dikkat, bazı cipsler çok acılı diye bir ibaresi var. Bu ibarenin sebebi arkadaşlar, içerisinde burada yazmış olduğu gibi muhtemelen göremiyorsunuz çünkü çok koyu renkli yazılmışlar. Baharat ve acı biber çeşnili mısır cipsleri. Yani hem baharat çeşnili mısır cipsi hem de acı biber çeşnili mısır cipsinin bir arada bulunduğu bir ürün. Yine burada 112 gramlık bir ürün olduğu belirtilmiş. Hemen arka tarafına bakalım. Arka tarafı çok parlak olduğu için arkadaşlar muhtemelen göremeyeceksiniz ve oldukça kısa geçeceğim bunu. Açıkça söylemek istiyorum. İçerisinde Doritos baharat çeşnili mısır cipsi var. Şöyle göstereyim. Göremiyorsunuz muhtemelen ama hemen kısaca hemen okuyayım. Mısır, palm yağı, baharat çeşnisi var demiş. Bunun dışında aroma arttırıcılar var. Monosodyum glutamat var arkadaşlar. Disodyum guanitat var. Disodyum inosinat var. İşte kuru maya, paprika ekstratı, asitlik düzenleyici, soğan tozu, sarımsak tozu ve benzeri şeyler var arkadaşlar. Acı biber çeşnili mısır cipsinde ise farklı olan ne var diye bakmak istiyorum. Farklı olan yine aynı şekilde monosodyum glutamatlar vesaire vesaire aroma arttırıcılar içerisinde var. Acı biber tozu var. Bunun dışında renklendirici olarak koymuşlar arkadaşlar. Paprika renklendiricisi, yani paprika ekstratını burada renklendirici kısmında koymuş. Bakıyorum yukarıda nasıldı? Yukarıda renklendirici olarak paprika ekstratını belirtmemiş. Fakat burada renklendirici olarak belirtmiş arkadaşlar bunu. Yine benzer şekilde doğal aroma vericiler var. Hemen hemen benzer içerikler. Dediğim gibi sadece acı biber çeşitini ek olarak ilave etmişler ve birazcık renklendirme katmışlar arkadaşlar. Burada yine besin değerleri var. Baharat çeşnisi için bahsedeceğim bunu. Bilmiyorum, göremiyorsunuzdur. 100 gram için enerji miktarı 489 kilokalori arkadaşlar. Yağ 25 gram, karbonhidrat 57 gram, şeker 2 gram, lif 4 gram, protein 7, tuz da 1.8 gram. Acı biber çeşnili mısır cipsine bakalım. 488 kilokalori enerji miktarı var arkadaşlar. Yağ miktarı 25 gram, karbonhidrat 57 gram, şeker 2.2 gram, lif 4 gram, protein 7 gram, tuz ise 2.1 gram arkadaşlar. Çok parladığını ve göremediğinizi biliyorum arkadaşlar. Bunun için çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen açılımını yapacağım ve tadına bakacağız. Bakalım. İçerisinden şöyle bakabiliyorsunuz herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünler. 112 gramlık bir üründü. Hemen bir tane alıp tadına bakmak istiyorum. Evet, bakalım acılı mı çıkacak, acısız mı?
Evet. İlk yediğim baharat çeşniliydi. İkincisine bakalım. İkincisini aldım. Bu biraz daha acılı fakat öyle çok yoğun, aşırı bir acısı yok. Tekrar denemek istiyorum. Bakalım bir tane daha. Evet, bu da baharatlı. Bir tane daha alayım. Şöyle derinlerden. Baharatlı ve acı biberlerinin cipslerini göstereyim. İkisi de çünkü farklı. Şöyle bakalım. Bu normal klasik olan arkadaşlar. Onun dışında acı biberliye bakayım ben. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu acı biberlerin üzerindeki bu nokta noktaları görüyorsunuz. Oldukça düzenli. Fakat burada o kadar düzenli bir şey yok. Baharatlar karışık olarak dağıtılmış. Fakat burada bir düzen var. Bu arkadaşlar acı biberli olan. Bu gördüğünüz sağ elimdeki acı biberli olan. Solundaki ise normal baharatlı olan Doritos ürünü. Öncelikle normal klasik, pardon. Öncelikle klasik ürünün tadına bakacağım. Evet, bildiğiniz Doritos'un klasik baharatlı cips arkadaşlar. Şimdi bir de acılısının tadına bakalım. Evet, tabii ki bir acılık var. Ağzınız yanıyor. Fakat cipsi ağzınızda fazla tuttuğu için bu şekilde oluyor. Eğer direkt çiğneyip hemen yutarsanız bir acı hissetmeyeceksinizdir. Ama dediğim gibi ağzınızda tutarsanız muhtemelen bayağı bir yanacaksınız. Hatta şu anda sizin için bir tane az önce yemiş olduğum ağzımda tuttuğum için bayağı bir yanma var açıkçası. Doritos benim beğendiğim bir üretici. Tabii içerisindeki maddeler, monosodyum glutamat ve benzeri maddeler var. Bunların için hiçbir şey de söylemiyorum. Yani söyleyecek lafımız yok açıkçası. Fakat bu cips olayında global anlamdaki birkaç markadan biri. Bu sebepten ötürü de öyle çok dandik cipsler almak yerine Doritos gibi bilindik cipsler almanız tavsiye edilir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Size bir uyarıda bulunayım arkadaşlar. Birkaç tane acılıyı peş peşe yerseniz eğer gerçekten dayanılmaz bir acıya maruz kalıyorsunuz. Benden size bir tavsiye olsun. Dikkat edin.